Keklik gibi kanadımı süzmedim Murat alıp doya doya gezmedim Yürü be Bu kara yazıyı kendim yazmadım Kalma yazılmış bu kara yazı. kader böyle yemiş ağlarım bazı. yazılmış bu kara yazı Kader böyle yeni şalarım bazı Güne Aleyküm Muhtar emmi. Aleyküm selam. En çok geç kaldım kusura kalma. Bizim Ramiz abinin torunu oldu biliyor musun? Bu sefer erkek ben de orttum. Lan dur oğlum lan girme lan. Ama sen hiç merak etme. Yer gibi gider kavuştururum ben peynirleri kasabaya. Ay, lan dur oğlum. Dur. Lan oğlum, lan dur la korkma, la korkma la Korkma, la korkma. Ben koydurdum onu oraya. Sen mi koydurttun? He. Muhtar emmi. He. Evet. Kim ki o? Cemil dede. Cemil dede kim? Tanımaz. Garibim biri. Bana bak. Senin hemşerin olur ha. Ha. Sivaslı mı? He ya. Ha neresinden? E... ya neyse ya neyse ya Allah rahmet eylesin. Ben komünoteyim çocuklara söyle yüklerler malı. Salim. <laughs> Mal bu. Ne? Yok devenin alı. Ya muhtarım ya git işine ya. Sen bilmiyorsun ben öldüm. Korkarım. Oğlum ölüden kim korkmaz ki? Gel hele. Gel hele gel. Ya, gel gel buraya, gel. Dur lan. Dur lan. Ölüm öp ya, ölüm öp ya. Bak oğlum, evladım, Salim. Bak bu adam gariban kalmış ortalıkta. Al bunu Sivas'a götür. Çok büyük salaba girersin vallahi ya. Ya muhtarım ya. Ben. ben cenaze arabası ya? Ne iş var ya? <laughs> lan oğlum adam vasiyet etti bana bak kalbime bak al kefen parasını bile biriktirmiş garibim ya ya bir git ya ne kefen parası falan yapana ne ya <laughs> lan niye korkuyorsun ya niye korkuyorsun tekrar mı dirilecek <laughs> Allah, <sen> Allah Allah <gülüyor> sen... <gülüyor> az koyunca, dur. Lan Urfani ne ettin lan? Oğlum ben sana tabut çak dedim, sandal mı? Ben ne anlarım tabuttan? Çak dedin, çaktık. Aferin. Ya gözünü seveyim muhtar. Başka kimse mi kalmadı gönderecek? Ya şu dağ başında ben nereden bulayım adamı Salim? Bak muhtar emmi. Bu adam bir daha zorlarsa benim aklım çıkar. Kamyonetim çarparım bir yere yaparım vallahi ya. Salim, rahmetli vasiyet etti. Ben ölürsem beni buralara Goma muhtar, memleketime gönder dedi, heh. He. Gönder dedi de Salim'le mi gönder dedi? Ya yapma be Salim be, heh. Garibanın, fakir fukaranın dilinden sen anlamayacaksın da kim anlayacak ya? He. bırakalım da mefta ortada mı kalsın? Olmasın da... ...hiçbir kimsesi yokmuş böyle uzaktan akraba falan öyle. Ya bir hayırsız oğlu varmış işte, onun peşinden buralara kadar gelmiş. Vadesi dolunca da öyle işte ortada kaldı gariban. O da senin gibi kimsesiz ya. He. Hadi koçum, Hadi aslan. He. Yap bir doluk. Oğlu gibi ortada koyma garibanı. He. we <laughs>